Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Minecraft Legends'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümlerde diğer bossları yenmiştik. Şimdi son sürümüze gidiyoruz. Son sürümüzü halledeceğiz. Onun için de bütün ordumuzla birlikte savaşa vardık.
They're not giving up yet.
Şöyle bir durum var. Buradaki adamların yapması gereken aslında tek bir şey var. Bu büyük yerleri yıkmak. Evet, bug'a girdik. Evet.
Evet. Tüm karakterleri buraya çağırdık. Onun dışında şuraya bir şöyle bir 3 tane okçu kulesi koyacağım. Koyabiliyorsam ki koyamıyormuşum. Kuyu evi koyacaktım. Ne yapabiliriz başka? Bunlar geliyor. Evet. Siz gelin. Sizinle merkeze gidelim. Siz ona saldıra durun. Ben de şöyle bir ne var yakında? Bu köye gideceğim. Neden bu köye gidiyorum? İki tane şu arkadaşımız. Şu an evet fullendik. Geldik. Şimdi yok etmemiz gereken şu mu? Hayır. Şu. Şimdi siz onu yok edeceksiniz. Ben de diğerleri nerede onu bulacağım. Kaldıysa tabii diğerleri.
They're not giving up yet.
Evet, onlar ona saldırsın. Biz de bu arkadaşları alalım. Gelin bakalım böyle. 20, 21, 21, 21 tane cengaverli. Şöyle şöyle saldırmalarını söyleyelim. Onlar oraya saldırsın. Ben de yanlış yöne gitmiyor isem, ki gitmiyorum. Buradan yeni arkadaşlar çıkartalım. Zombi çıkartabiliyoruz.
The portal is taking some serious damage.
Tamam. Zaten yenmişiz. Tamamdır. Olsun. Fazla karakter göz çıkarmaz.
Evet, burayı yok etmemiz son boss savaşına yol açtı. Hadi bakalım.
I've never seen anything so fast. How can it be stopped?
With wits. This horde's favorite target has always been the villagers. Watch over them and be ready to spring a trap of your own.
Nasıl yani? İkisi burada. Üçüncü golem sen de gel. 3 golemi de aldık mı? Yok. Almışız, tamam. Şöyle bir gidelim kader kuyusuna. Köye bir saldırı olacağı söylenmişti. Aynı bu şekilde. Biz de tüm adamlarımızla bu köyü savunmak için buradayız.
The beast may be a hunter, but you're no easy prey, are you?
8 dakika boyunca burada canavarların geleceği söyleniyor.
Ben de şöyle bir X golem çağrıcı yapacağım.
The beast's speed is no match for your bravery. Keep going.
Canavarları çağırıp hepsini boss'a yönlendireceğim. Evet, burayı ne pahasına olursa olsun boss'tan koruyacağız şimdi. %10 canı kaldı. %6 canı kaldı. Ve kafatası düştü. Evet, son boss'umuzu da yok etmiş olduk.
<laughs> You did it!
Sürü patronu canavar.
You actually did it! The piglins are gone!
I knew you could do it. Isn't this wonderful, Foresight? Foresight?
Evet, ön seziye ulaşamıyoruz şu an. Evet, bir animasyona girdik. 3 boss'un parçalarını bunlar öldü diye getirdi. Hayda.
Evet, final boss geldi.
The Great Hog is here.
And they have poisoned the well. We are losing our connection with the overworld because of it. We will keep the well standing as long as we can.
But what if we can't?
We must hold on to hope, Knowledge. If you can still hear us, rally the overworld, save the Well of Fate. We will do what we can to resist the Great Hog, but we need your bravery now more than ever.
Evet. O ne? Adam ne ara yaptın bunları bu kadar? Ne bu? Ama benim adamlar biraz fazla mı oldu normalden? Abi siz şuraya girin bakayım.
Oh, thank goodness! You made it!
The Great Hog must be stopped.
Our heroes got their attention. They'll fight even harder now.
Tüm birliklerimi oraya götüreceğim.
This is the final challenge. The ultimate piglin threat must be defeated.
We all believe in you. Keep fighting!
Burada koyabileceğimiz bir yer olsa aslında çok güzel olurmuş.
Keep fighting. We can feel the corruption weakening.
It is almost done. Stay strong.
Evet. %5, %3. Evet, final boss'umuz. Kötülükleri de içine çeken bir kara delik oluşturdu. Ve patladı. Evet, kral domuzu da yok ettik.
Evet. Evet, dünyayı Nether'dan kurtardık ve kutlama yapıyoruz. Çok güzel. Önsezi neden bize güvendiğini, neden bize güvenilmesi gerektiğini biz Önsezi'ye gösterdik. Ve güzel bir maceranın sonuna geldik.
Your courage saved this world and changed it forever.
You have shown us all what is possible if we work together. This overworld is now capable of a great many things, thanks to you.
Herkesin kendine güvenini kazandırdık.
And now it'll find its own path forward.
Bir köylüler bir de asker köylüler var.
We're not needed here anymore. And that's a good thing.
It is time for a new adventure for us. There are endless worlds out there, waiting to be explored.
Change blows in the wind, friend. Where will it take you?
Good luck.
Good luck!
Good luck.
Oyunun başındaki arkadaş geldi. Hadi gidelim dostum.
Bir serinin daha burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.